Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde elektriksel potansiyel ve elektriksel potansiyel enerji konusunu işleyeceğiz. Daha sonra tabii ki soru çözümleri yapacağız. Ayrıca elektriksel alanla ilgili soru çözümlerimize devam edeceğiz bu konudan sonra. Elektriksel potansiyel enerji ne demek? Hemen ona bir göz atalım. Bir tane yük alıyorum. Pozitif bir yük olsun. Artı Q yükü olsun. Bundan V kadar uzağa bir başka pozitif yükü getirmek istiyorum. Varsayalım buraya getirmek istediğim yüküm de artı küçük Q olsun. Tabii ki hatta bu doğru boyunca getirmek istediğim vakit dikkat edin. Artı Q yükünü bu doğru boyunca getirmek istersem eğer ne olacaktır? Bu yük bu yüke bir kuvvet uygulayacaktır. Dolayısıyla artı Q yükünü bu noktaya getirebilmek için elektriksel kuvvetlere karşı iş yapmam gerekecek. Çünkü bu yükü bu yönde hareket ettirmek için bu yönde bir kuvvet uygulayacağım ve ne yapacağım? İyona yol aldıracağım. Artı küçük Q yüküne yol aldıracağım. Kuvvet var, yol varsa iş yapıyorum. Elektriksel kuvvetlere karşı iş yaptığımız zaman sistemin enerjisi değişirdi. Dolayısıyla bu iyonu buradan buraya getirmekle iş yapıyorum ve bu iyonun elektriksel potansiyel enerjisini ne yapıyorum? Değiştiriyorum. İşi ben yaptığım için iyonun elektriksel potansiyel enerjisi ne yapacaktır? Artacaktır. Şimdi bu artı Q yükünü, küçük Q yükünü eğer biz sonsuzdan, bakın sonsuzdan veya topraktan, hatta şöyle göstereceğiz toprak sembolünü. Bu noktaya getirmek için yapmam gereken işi hangi bağıntıyla hesaplıyorum? Bakın yapılması gereken iş bu iyonun elektriksel potansiyel enerjisi olacak. EPL diyorum ya da elektriksel potansiyel enerji şu şekilde göstereyim. Ne olacaktır? K çarpı Q çarpı küçük q bölü D kadar olacaktır. Çok kabaca şu mantıkla da yapabiliriz. Yapılan iş enerji değişimine eşitti. Dolayısıyla sonsuzda enerjisi yükün sıfır olarak kabul ediyoruz. Dolayısıyla yapılan iş iyonun artı Q yükünün bu noktadaki enerjisine eşit olacaktır. Yani elektriksel potansiyel enerjisine eşit olacak diyoruz. Eşit olacak. Yapılan iş neydi? Kuvvet çarpı yoldu. O halde bu iyonun bu iyona uyguladığı kuvvet K, Q, Q bölü D kare kadar olacaktır. Ne kadar uzağa getirdim? D kadar uzağa. Çok kabaca bu şekilde de mantığınıza oturtabilirsiniz. D'nin karesiyle D sadeleşti ve yapılan iş KQ bölü D olarak, tabii KQ, Q bölü D olarak ne yapıldı? Bulundu. Demek ki eğer yüklü bir cisim bir başka yüklü cismin elektriksel alanı içine sokulursa, bir noktadan diğerine getirilirse yüklü cismin elektriksel potansiyel enerjisi ne yapacaktır? Değişecektir. Tabii yüklü cismi biz getiriyorsak, yani elektriksel kuvvetlere karşı iş yapıyorsak, yüklü cismin, yani bu cismin elektriksel potansiyel enerjisi yapılan iş kadar artacaktır. Ama yüklü cismi elektriksel kuvvetler de getirebilir. Yani bu yük eksi olsaydı o zaman artı yük bu yükü çekecekti kendine doğru. Dolayısıyla bizim getirmemize gerek kalmayacaktı. Elektriksel kuvvetlerin etkisiyle zaten bu yük bu noktaya gelebilecekti. Dolayısıyla ne diyoruz? O zaman elektriksel kuvvetler iş yapacak. Elektriksel kuvvetler iş yaptığı için de sistemin elektriksel potansiyel enerjisi yapılan iş kadar azalacaktı. Peki bir yük sistemi varsa bu sistemin elektriksel potansiyel enerjisini nasıl yazıyoruz? Şöyle bir yük sistemi olsun. Eşkenar üçgen şeklindeki bir düzleme yerleştirilmiş yüklerim olsun. Bu yük sistemin elektriksel potansiyel enerjisi sorulsun bize. Bir kere potansiyel enerji, elektriksel potansiyel enerji ne olacaktır? Skaler bir nicelik, çünkü enerji skaler bir nicelikti. Bunu ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Skaler olması da neyi getiriyor? Yükün işareti formülü aynen ne yapacaktır? Girecektir. O halde burada eksi 3Q olsun, burada artı 2Q olsun, burada da ne olsun? Eksi 5Q olsun. Uzaklıklar D, D şeklinde verilsin. Nasıl sorulacak? Şekildeki yük sisteminin elektriksel potansiyel enerjisi nedir diye sorulacak veya şekildeki yükleri sonsuzdan bulundukları K, L, M noktalarına getirmek için yapılması gereken işler nedir diye sorulacaktır. Hemen şunu yapıyoruz. İkisinin cevabı da aynı, aslında sistemin enerjisi soruluyor. Artık EP olarak göstereyim elektriksel potansiyel enerjiyi, uzun uzun yazmayalım. Elektriksel potansiyel enerjisi sistemin şu şekilde ifade edilecek. K çarpı. Bu yük geldiğinde iş yapılmaz ama ilk gelen yük buysa. Bu yük geldiğinde dikkat ediyorsunuz. Bu ne yapacaktır? Bunu çekecektir. İş yapılacaktır.
Dolayısıyla yapılan iş ne olacaktır? Eksi 3Q çarpı artı 2Q bölü aralarındaki uzaklık kadar olacaktır. Daha sonra bu yük getirilirse, bakın ilk getirilen yük buydu. Başka yüklü cisim olmadığı için bunu getirmek için iş yapmadık dedik. Çünkü sonsuzda enerji sıfırdı. Burada da herhangi bir yüklü cismin etkisinde olmadığı için iş yapılmıyor. Enerji değişimi sıfır, yapılan iş sıfırdır. Bunu getirmek için bu yük bu noktadaydı. Bu kadar iş yapıldı. Elektriksel kuvvetler ya da ben yaptım. Daha sonra eksi 5Q yükünü sonsuzdan bu noktaya getirmek için bakın hem bu yük var bu noktada hem de bu yük var bu noktada. Bu yük çekerken bu yük de ne yapıyor? Pardon, bu yük iterken bu yük ne yapıyor? Çekiyor. Yani hem elektriksel kuvvetler iş yapacak hem de biz iş yapacağız gibi düşünebiliriz. Ya da ne diyoruz? Her iki yükten dolayı da bu bir enerjiye sahip olacaktır. Peki bundan dolayı sahip olduğu enerji ne olacaktır? K çarpı eksi 3Q çarpı eksi 5Q bölü aralarındaki uzaklık D olacaktır. Tabii şu tarafı biraz başa alıyorum. Bundan dolayı bunun sahip olduğu enerjiydi. Şimdi bundan dolayı sahip olduğu enerjiyi de şöyle yazıyoruz. K çarpı eksi 5Q çarpı artı 2Q bölü D olacaktır. Dolayısıyla bu yük sisteminin elektriksel potansiyel enerjisi bu şekilde bulunacaktır işlemleri yaparak. Hatta bakalım acaba bu yük sistemin elektriksel potansiyel enerjisi pozitif mi negatif mi? Buradan eksi 10 gelecektir. Buradan ne gelecektir? Eksi 6. Buradan ise ne gelecektir arkadaşlar? Artı 15 gelecektir ve bu işlemin sonucu da ne çıkacaktır? Gördüğünüz gibi eksi 16 artı 15 eksi 1K Q kare bölü D olarak bulunacaktır. Şimdi bu soruyu bir farklı şekilde daha sorabiliyorlar. Yani aynı sistem verilebiliyor ama sorulan bilgi farklı. İşte bu şekilde bulduğumda neyi buluyordum? Sistemin elektriksel potansiyel enerjisini buluyordum. Ya da işte yükleri sonsuzdan ya da topraktan bu noktalara getirmek için yapılması gereken iş soruluyordu. Öyle değil mi? O zaman herkesin birbirinden dolayı sahip olduğu enerjiyi yazıyordum. Bakın ilk durumda yazdım. Eksi 5 ile 2Q'nun sahip oldukları enerjiydi. İkinci durumda eksi 3 ile 2Q'nun birbirinden dolayı sahip olduğu enerji. Üçüncü durumda da eksi 3 ile eksi 5'in birbirinden dolayı sahip olduğu enerjiydi. Bir de şunu yapabiliyorlar. İki tane yükümüz bu noktalarda zaten var olabiliyor. İşte K ve L'deki yükler bu noktalarda var. M'deki yükü bu noktaya getirmek için yapılan iş sorulacaktır. O zaman ne diyorum? Yapılan iş sistemin elektriksel potansiyel enerjisindeki değişime eşit olacak. Ya da yapılan iş için ne diyeceğim? Bakın eğer eksi 5Q'yu sonsuzdan bu noktaya getireceksem bu yükler buradayken ne olacaktır? Bu yük buraya gelmek için bundan dolayı bir iş yapacağım. Bir de bu yükten dolayı bir iş yapılacaktır. Hatta eksi 5Q'yu buraya getirmek için dikkat edin. Bu yüke karşı iş yapılır ama bu yüke karşı iş yapılmaz. Çünkü zaten artı eksiği çekeceği için elektriksel kuvvetler iş yapar. Peki yapılan toplam iş ne? Bu iyonun elektriksel potansiyel enerjisini verecek. Hemen yazıyorum. Eksi 5Q yükü eksi 3Q'dan dolayı bu kadar enerjiye sahip olur diyorum. Artı eksi 5Q yükü yine tabi başında K var. Artı 2Q yükünden dolayı da ne kadar enerjiye sahip olacaktır? Bu kadar enerjiye sahip olacak. Burası artı 15 çıkacaktır. Burası ne çıkacaktır? Eksi 10 çıkacaktır. Dikkat edin. Bu yükü ben eksi 3 ya da eksi 5Q'yu eksi 3Q'ya yaklaştırma, eksi 3Q'ya doğru gelmesi için benim getirmem gerekiyor. Bu benim yaptığım iştir ama zaten eksi 5Q artı 2Q'ya gelmek isteyecektir. Yani elektriksel kuvvetler çekip getirecektir. Burada da elektriksel kuvvetler iş yapar. Bakın elektriksel kuvvetler ve ben iş yaptım diye düşünüyorum. O zaman toplam işi kim yaptı? Net iş burada ne olacaktır? Artı 5 olarak ifade edebiliriz tabii. 5K Q kare bölü D olarak. Demek ki sistemin elektriksel potansiyel enerjisi artı 5K Q kare bölü D olacaktır. Bu ne demek? Sonsuzda M'deki yükün sonsuzdaki enerjisi sıfırdı. Bu noktaya M noktasına getirdiğimde enerjisi 5K Q kare bölü D oldu. Pozitif olduğu için de enerjisi ne yapmıştır? Artmıştır. Çünkü bu kadar net işi yapan benim. Eğer elektriksel kuvvetler yapmış olsaydı, yani bu işlemin sonucu eksi çıksaydı, o zaman iyonun elektriksel potansiyel enerjisi ne yapacaktı? Azalmış olacaktı. O halde diyoruz ki yapılan iş eğer pozitifse, daha sonra üzerinde duracağım, dışarıdan iş yapılıyor ama negatifse elektriksel kuvvetler iş yapıyor. Dışarıdan iş yapıldığında sistemin elektriksel potansiyel enerjisi artar. Elektriksel kuvvetler iş yaparsa sistemin elektriksel potansiyel enerjisi bu kadar ne yapacaktır? Azalacaktır.
Peki elektriksel potansiyel enerji skaler bir nicelik dedik. Yüklerin işaretleri formülü aynen yazılacak dedik. Bir de bir noktanın elektriksel potansiyeli var. Bir noktanın elektriksel potansiyeli ne demek? Hemen bakıyoruz. Artı Q yükünü yerleştirmiştik. Bundan D kadar uzağa bir artı Q yükünü sonsuzdan getirmek için yapılan işe elektriksel potansiyel enerji dedik ve K, Q, Q bölü D ile hesapladık. Peki biz sonsuzdan eğer bu noktaya artı bir birim yük getirmek isteseydik, bakın artı Q yükünden D kadar uzağa artı bir birim yükü getirseydik sonsuzdan ne kadar iş yapılması gerekirdi diye soruluyoruz. Yine tabii ki ne kadar iş yapılacak? K çarpı birinci yüküm, işte elektriksel alanı oluşturan yüküm, hareketli yüküm artı bir birim yük bölü D olarak yazacağım. İşte bu da birim yük başına yapılan işi verir. Ve birim yük başına yapılan iş bu noktanın potansiyeli olarak adlandırılır ve potansiyel V ile gösterilir. O halde elektriksel potansiyelle elektriksel potansiyel enerji arasındaki ilişki ne olacaktır arkadaşlar? Bir noktanın potansiyeli elektriksel potansiyel enerji bölü Q olacaktır. Yani Q yükünü bu noktaya getirmek için yapılan iş bu kadarsa birim yükü bu noktaya getirmek için yapılan iş yüke bölümü kadar olacaktır. 10 kulomb için bu kadar iş yapılırsa 1 kulomb için onda biri iş yapılır. Peki burada yine dikkat ediyoruz. Sonuçta potansiyelle bir noktanın ya da artı bir birim yükün enerjisi demek, enerji skalerdi demek ki potansiyel hesaplarken de ne yapmamız gerekecektir? Yüklerin işaretini formüle aynen yazmamız gerekecektir. Hemen bir bakalım bir noktanın potansiyelini hesaplarken ne yapıyoruz? Burası 2D olsun, bu uzaklık 3D olsun. Bu uzaklıkta şöyle vereyim D olsun. Bu noktalarda yüklerimiz olsun. İşte artı 6Q olsun, burada eksi 9Q olsun, burada da eksi 2Q olsun yine. Şu noktanın potansiyeli sorulsun. Yani artı 6Q, eksi 9Q ve eksi 2Q yüklerinin O noktasında oluşturduğu elektriksel potansiyel nedir diye sorulsun. Hemen ne yapıyoruz? O noktasında oluşan toplam potansiyel K çarpı 6Q'nun oluşturduğu artı 6Q bölü, tabi artıyı ayrıca belirtmeye gerek yok. Sadece dikkatinizi çekmek için yapıyorum. Uzaklık diyorum. Artı K çarpı eksi 9Q'nun oluşturduğu eksi 9Q bölü ne diyorum arkadaşlar? 3'te artı eksi 2Q'nun oluşturduğu eksi 2Q bölü D olarak yazıyorum. Ve O noktasındaki potansiyeli ne olarak buluyorum? Artı 3 buradan gelecektir. Buradan ne gelecektir? Gördüğünüz gibi hatta orada yapalım, uzatmayalım. Sildik. Burası artı 3 olacaktır. Burası eksi 3 olacaktır. Burası eksi 2 olacaktır. Artı 3 eksi 2 artı 3 eksi 3 birbirini götürdü. Eksi 2K Q bölü D olarak bulunacaktır O noktasının potansiyeli. Tabi birimlerden bahsetmedim ama eğer kuvvet analizi yaparsak ya da birim analizi yaparsak daha doğrusu Newton metre kare bölü Coulomb kareydi. Buradan çarpımlarından Coulomb kare gelecektir. Çarpı Coulomb kare bölü uzaklık metre. Gördüğünüz gibi Coulomb kareler gidecek. Metreler sadeleşecek. Newton metre. Yapılan iş birimim de neydi? Enerji birimimle aynıydı. Tabii ki enerji birimi joule olacak. Ne enerjisi olduğu önemli değil. Zaten bir tek ısı enerjisinde kalori kullanıyoruz enerji birimi olarak. Peki buranın birimi ne olacaktır? Newton metrekare bölü Coulomb kare dedik. Yükün birimi Coulomb, uzaklık birimi metre, birer metre ve Coulomb gitti. Bu potansiyel birimim ise ne oldu? Newton metre bölü Coulomb oldu. Buna da ne olarak adlandırıyoruz bu niceliği de? Volt olarak adlandırıyoruz ve demek potansiyel birimini ne olarak kullanacağız? Bundan sonra volt olarak ne yapacağız? Kullanacağız. Peki dokunma ile elektriklenmeyi hatırlarsak eğer dokunma ile elektriklenmede ne dedik? Cisimler eğer potansiyelleri farklı ise yük alışverişi yapıyordu. Yani bu ne demek? Potansiyel birim yük başına enerji demek. Demek ki birim yük başına enerjileri aynıysa yük alışverişi yapmıyorlar. Birim yük başına enerjileri farklıysa ne yapıyorlar? Yük alışverişi yapıyorlar. Bunun ardından potansiyelle ilgili olarak yüklü iletken bir kürenin potansiyel değişimini incelemek istiyorum. Ardından da elektriksel işe geçeceğim. Yüklü iletken bir kürenin elektriksel alan değişimini İncelemiştik. İçeride elektriksel alan şiddeti sıfırdı, yüzeyde neydi? Maksimumdu ve yüzeyden uzaklaştıkça elektriksel alan şiddeti ne yapıyordu? Azalıyordu. Hatta grafiğini de çizmiştik. Şimdi elektriksel potansiyeli nasıl değişiyor acaba yüklü iletken bir kürenin? Ona bakıyoruz. Bakın R yarıçaplı artı yüklü bir iletken küre alıyorum. Bu olsun merkezi, artı Q olsun yükü de. Biz biliyoruz ki yüklü bir iletken kürenin içinde ne yok? Elektriksel alan yok. Elektriksel alan demek artı bir birim yüke uygulanan kuvvet demekti. Artı bir birim yüke uygulanan kuvvet sıfırsa eğer ne olacaktır? Bakın içeride kuvvet yok, alan yok demek, kuvvet yok demek. Kuvvet yoksa elektriksel kuvvetlere karşı ne yapmayacaksınız? İş yapmayacaksınız. Yani yüzeydeki bir cismi buradan buraya getirirken ne yapmıyorsunuz? İş yapmıyorsunuz. Bu ne demek? Enerji değişmiyor demek. Potansiyel dediğimde birim yük başına enerji değil miydi? Demek ki yüklü iletken bir kürenin yüzeyinde ve merkezindeki potansiyel ve bu aradaki potansiyel aynı değerdedir. Bu nedenle enerji değişmediği için de iş yapmazsınız. Peki yüzeydeki potansiyel ne kadar? KQ bölü D demiştik. Küre içinde KQ bölü R diyeceğiz. Yüzeyden uzaklaşırsak ne olacak? Eğer tabii ki ne diyoruz? Potansiyel KQ bölü D idi. Eğer uzaklık artarsa yük pozitifken potansiyel ne yapacaktır? Azalacaktır. Ancak nasıl azalıyor dikkat edin. Tabii ki parabolik olarak azalacaktır. Yani şöyle olacak grafiğimiz. Zaten bu grafiğin altındaki şu alanı hesapladığınız zaman da neyi verecekler size? Elektriksel potansiyel enerjiyi verecektir. Neye çok benziyor bu grafik? Dikkat ediyorsunuz. Şu kısım itibariyle elektriksel alanın uzaklıkla değişimiyle tamamen aynı. Ve genel çekimde de böyle bir grafik çizdik. Genel çekimde sadece merkeze doğru, gezegen merkezine doğru indikçe çekim ivmesi ya da kütle çekim kuvveti yani ağırlık ne yapıyordu? Bu şekilde azalıyordu ama şu kısım yine aynıydı. Çünkü orada da uzaklığın karesiyle nasıl orantılıydı? Ters orantılıydı. Burada uzaklığın kendisiyle ters orantılı olacak. Tabii skaler dedik, potansiyel sıralatacağız. Potansiyel sıralatırken nasıl sıralatıyoruz potansiyeli? Bu da bizim için çok önemli.
Bir kere kesinlikle skaler olduğu için siz buldunuz potansiyelleri, eksi 5 volt, artı 5 volt buldunuz. Bir de ne buldunuz? Eksi 2 volt. Büyüklükçe sıralayın dediniz. K, L ve M noktalarının potansiyelleri bunlar. K, L, M noktalarının potansiyellerini sıralarken ne diyeceksiniz? En büyük potansiyel L'dir. Sonra eksi 5 volt mu, eksi 2 volt mu? Aynen matematikteki gibi düşüneceksiniz. Skaler değer olarak, yani artı eksi önemli olacak. Burada yön belirtmiyor. Eksi 2 sayısı eksi 5'ten daha büyüktür. O halde M'deki potansiyel de kimden büyük olacaktır? K'deki potansiyelden daha büyük olacaktır. Evet, yüklü iletken küre ile ilgili olarak neyi biliyoruz? Yüklü iletken kürenin yüzeyinde ve içindeki noktaların ve merkezdeki noktanın potansiyelleri eşittir. Yüzeyden uzaklaştıkça da potansiyel ne yapacaktır? Azalacaktır. Aslında bu konuda bitmek üzere, sadece elektriksel iş konusu kaldı. Bir sonraki dersimizde elektriksel işten bahsedeceğim ve soru çözümlerimize devam edeceğiz. Bugünkü dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.